bin dokuz yüz yetmişli yıllar. Türkiye'de karanlık bulutların dolaştığı yıllar. Zülfü Livaneli yasaklıdır. İsveç'e gider. İsveç'te çalışmalarına devam eder. Yunan adalarından birinde konser verir bir gün. Karşı kıyıda doğduğu, büyüdüğü Anadolu toprakları vardır. Çok yakındır. Hüznü daha da artar. Karşı kıyıdaki yakın olan ülkesinin ne kadar kendine uzak olduğunu o an anlar. Hüzünlenir. Zülfü Livaneli'nin ülkesine olan sevgisi doğduğu topraklardaki yaşantısını anımsadıkça bir umuda dönüşür aslında. O umut ise karamsarlığa. İşte bu karamsarlık kardeşin duymaz, eloğlu duyar diyerek şarkıya dönüşür. Susarlar sesi boğmak isterler. Yarımdır kırıktır sırça yüreğim. Çığlık çığlığa yar geceler. Kardeşin duymaz, eloğlu duyar. Çığlık çığlığa yar geceler. Kardeşin duymaz, eloğlu duyar. Çoğalır engeller, yürür gidersin. Yüreğin taşıyıp götürür seni. Nice selden sonra kumdan ötede, kardeşin duymaz, eloğlu duyar. Nice selden sonra kumdan ötede, kardeşin duymaz, eloğlu duyar.